Günaydın. Aman geldik yine Çilhane. Vallahi billahi. Bakayım saat. Ay ben bu saatte sahile karşı kahvemi yudumluyordum. Ay. Çok mu sıcak ya burası? Ay şimdi tatilde olsam hop havuza cumburlop. Ay Allah'ım ya animasyoncular falan. Uf, ayaklarım yandı ya. Vallahi çıkardım hiç ayakkabı ya. Dayanamıyorum ya şu an. Nasıl dayanıyorsunuz? Ay acıktım ben ya. Kimse acıkmadı mı? Ay ben bu saatte normalde alıştım öğle yemeğini yiyorum. O cam tavan, klima, denize nazır. Aa, çalışamıyorum. Ay ne kadar çok araç gürültüsü var burada yani. Ben bir haftada kafam yani tatilim inanamıyorum. Nasıl dayanıyormuşuz ya? Ay ne oldu bana ya? Ay şimdi var ya orada animasyon böyle havuz oyunları saatidir var ya dıppıs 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 dıppıs. Üf. Vallahi billahi ya. Ben bir kahve alacağım ya. Gerçi ben bu saatte mojitomu yudumluyordum ya. Ay vallahi canım çekti mojito ya. Mükemmel yerler ya. Şeytan diyor ki sat her şeyi git Ege'ye. Ay İdealist Hanım. <clears throat> Yok şeytan diyor. <clears throat> Ya şeytan diyor ki Ege'ye yeni bir şubemiz açılsa ben orada da hizmet verebilsem daha çok verimli olabilsem diyor. Evet.